Vel Asr suresinde bak alimlerimiz var. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri kasem ederim. Zararda, ziyanda, hüsrandasın. Yeminle söylüyor, kasem ederim ki bu asrınıza, bu saniyenize, bu dakikanıza zararda, ziyanda, hüsrandasınız. Abdestinizi alın, namazınızı kılın, salih ameller işleyin, güzel ameller işleyin. Hakkı Allah'ın emirlerini tavsiye edin. Allah'ın emirlerini söyler söyleyeceksiniz. Müminlerin başına bir sıkıntı elem geldiği zaman da sabrı tavsiye edin. Ehli tasavvufta diyor ki evet böyledir malum ama Allah'ın yemin etmesi nefesidir. Bak nefes alırken hay hu, hay, hayat veren, hu ona dönüştür o Allah Celle Celaluhu, Rahman Celle Celaluhu odur. İşte bu nefesi ey kulum benim için mi harcadın? Muhammed'im için mi harcadın? Kur'an'ım için mi harcadın? Farzlar, vacipler için mi harcadın? Helallar için mi harcadın? Öyleyse sana çok güzel nimetler var cennette. Yok maleyani, gıybet, dedikodu, suizan. Onu bunu eleştirme, ona buna kafir, dinsiz, imansız, içkiyle, kumarla, zinayla, faizle, şunla bundan harcadıysa, bu vücudu, bu nefesi azabı elimde var diyor. Değil mi? Ha, onun için Resulullah Efendimiz'i görmeye gayret edelim. Aşkımız, muhabbetimiz olsun. Ya Rabbi, neden göremiyor ki? Bir şeyh olan adam on altı ay göremedim diye ağlıyor. Nevşehir'de bir hafız kardeşimiz var, Osman isminde. Tam hafız. Bursa'dan bir alim geldi. Dedi ki bana şöyle kıraatı güzel olan, takva olan bir camiye götür. Olur. Bu Hafız Osman Efendi. Bayezid Camii İmamı Abdurrahman Gürses Hoca'dan talim gördü. Ona götürdü. Arkasında sabah namazını kıldı, hüngür hüngür ağladı. Abdullah Efendi bugün Peygamber Efendimizin arkasında namaz kıldım diye yemin etsem yeminim zarar gelmez. Böyle bir zat Hicaz'a gittim diyor. Beytullah'ta aynı adamla Ravza-i Mutahhare'ye gittik diyor. Yabancı, turist muydu neydi diyor. Resulullah Efendimiz orada ağlıyor. Ben acaba ona aç mı dedim diyor, hurma ikram ettim diyor. Bana baktı diyor. Ya abi nedir ağladın dedim diyor. <clears throat> Yine sükût etti. Bir daha söylüyorum. Allah Muhammed aşkına diyor. Üç gündür Muhammed'i Mustafa'yı göremiyorum. Üç gündür. Acaba ola ne yaptım ki? Kime gıybet yaptım, kime suizan ettim, kimi incittim ki bilsem de varsam helallaşsam dedim diyor. Allah Allah, ben ömrümce hafızlık yaptım da bir gün göremedim rüyamda. Demek her zaman, her zaman görürdüm. Üç gündür göremiyorum dedi diyor. Tüylerim ayağa kalktı. Tüylerim ayağa kalktı. Kardeşim, biz görmek için uğraşalım.